Bir çarpanlar ayırma sorusu. Burada otuz dokuz eksi x'e a diyelim. yedi eksi x'e kök içerisinde tabii ki de b diyelim. A artı b eşittir sekiz olsun. Şimdi bunları karekökten kurtarmak için a'nın karesi eksi b'nin karesi yaparsak köklü ifadelerden ve aynı zamanda şuradaki x'lerden de kurtulmuş olacağız. otuz dokuz eksi x art eksi yedi eksi x, yani otuz dokuz eksi yedi eksi x artı yedi artı x. Artı x eksi x birbirini götürdük. Şurası eksiğini. A kare eksi b kare eşittir otuz ikiymiş. Şunu da çarpanlarına ayırdık. A artı b çarpı a eksi b eşittir otuz ikiymiş. A artı b'yi sekiz demiştik en başta. Demek ki a eksi b de dörtmüş. A artı b sekiz, a eksi b dört ise alt altı topladık. iki a eşittir on iki, a eşittir altı. Demek ki kök içerisinde otuz dokuz eksi x altı ise buranın otuz altı olması lazım. Yani x eşittir üç olur.